Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün dört Ağustos iki bin yirmi üç. Yayınımızın konusu Zap'taki son durum. Zap'ta yeni gelişmeler var. yirmi üç yirmi dört Temmuz itibariyle Türk ordusu Zap'a ve Metina'ya yönelik yeni bir saldırı dalgası başlatmıştı. Aslında bu saldırı geçen sene başlayan saldırının bir devamı. Geçen sene ne zaman başlamıştı? on yedi Nisan iki bin yirmi ikide başlamıştı. Ve kışın, kışa doğru Türk ordusu Zap'ın özellikle Batı cephesinden birçok bölgeden çekilmek durumunda kalmıştı. Geçen sene e, buradaki gelişmelere ilişkin sürekli sizinle yayınlar yapıp oradaki durumları aktarmıştık. İşte oradan kalan, yerde bırakılan asker cenazeleri, kullanılan ağır silahlar, kimyasal silahlar, bu kimyasal silahların e, görüntüleri vesaire, bütün bunları paylaşmıştık. Onun için tekrardan tekrardan bunları e, hatırlatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Bugün yeni bir görüntü dolaşıma girdi. E, Fırat Haber Ajansı bu görüntüleri e, servis etti ve bu görüntülerde K D P güçlerinin Amediye'den Zap'ın e, ana yollarına, yani Zap'a giden ana güzergahlarına e, yoğun sevkiyatta bulunduğu, bazı yerlerde yol yaptığı ve Zap'ı kuşatmaya çalıştığı belirtiliyor. Daha doğrusu görülüyor. E, görüntüler dediğim gibi bugün çıktı. Önce bir görüntülere biraz kısmen de olsa bakalım. Belki e, buranın tam olarak neresi olduğunu e, işte izleyiciler e, bilmiyor ama e, bu görüntülerde görüldüğü üzere K D P'ye bağlı özel güçler Amediye e, ilçesi üzerinden e, büyük bir göç sevk ediyor ve K D P güçleri e, dağlardan kepçelerle yeni yollar e, şey yapıyor, e, açıyor. Burayı da görüyorsunuz. Kepçelerle e, yeni yollar açıyorlar e, ve Zap barajının olduğu yere doğru ilerliyorlar. Geliye, Ravaşa, Geraçelka ve Merge'de mevzileniyorlar. Bunlar da e, Zap'ın özellikle güney cepheleri, güney batı cepheleri. Şimdi e, tabii özellikle burada e, yani kalıcı olmaya gittikleri için e, bir yol yaptıkları ve yoğun bir sevkiyat yaptıkları görülüyor. yirmi üç yirmi dört Ağustos, e, Temmuz'da e, Lozan'ın yüzüncü yıl e, dönümünde Türk ordusu buralara saldırı başlattığında ve e, helikopterlerle K D P'nin, K D P güçlerinin olduğu bazı mıntıkalara, bazı tepelere asker indirmişlerdi. Çünkü daha evvel birçok yayında belirttiğimiz gibi Türk ordusunun kendi sınırından Zap'a doğru karadan bir şekilde asker göndermesi mümkün değil. Helikopterlerle her yere indiremiyorlar. Fakat K D P'nin olduğu yerlere indirilirse gerillalar müdahale etmeyecek, edemeyecek şeklinde düşündükleri için veya gerillalar bunu beklemiyor diye düşünüyor e, olacaklar ki işte K D P'nin olduğu noktalara askerler helikopterlerle indirildi ve bazı askerlerin sadece bu son saldırılarda değil daha evvelde bazı askerlerin K D P'nin olduğu, K D P güçlerinin olduğu mıntıkalardan hareket ederek Zap'ın işte çevresini kuşatmaya, almaya çalıştıklarını daha evvelde görmüştük ve buna dair görüntüler de zaten kamuoyuna yansımıştı. Şimdi bu önemli bir girişim. Aslında K D P geçen sene başlayan saldırılarda da rol oynamıştı. İstihbarat rolünü oynamıştı. İşte çeşitli olası lojistik yollarını kapatmıştı. Ola ki gerillalar yaralanır veya işte şehire gitmek durumunda kalırlar. Bu, bu tür yani ihtimal dahilinde olan yolları, sadece ana yolları değil, olası bütün yolları kapatmıştı. İşte orada üstlenmişlerdi. E işte ateş açılmıştı bazı yerlerde. Fakat ilk defa K D P işte doğrudan çatışmaların olduğu, savaşın olduğu mevzilere, e, noktalara doğru giderek aslında bir yer, bir nevi bu savaşın artık doğrudan fiilen içerinde, içerisinde e, rol almış olduğunu gösteriyor. Tabii geçen sene özellikle bu e, kimyasal silah konusunda Eylül ayında bunlar yayınlanmıştı görüntüleri. Avrupa'dan bir heyet gitmişti. Olayı yerinde incelemek istediler ve bölgeye gitmek istediler. Fakat bunlar Amediye ilçesinden K D P güçlerine e, tarafından K D P güçleri tarafından engellendiler. Şimdi geçen sene Türk ordusu özellikle Zap'ın e, batı cephesinde e, Girecudi ve benzeri mıntıkalarda tutunamadı, çekilmek durumunda kaldı ve Hulusi Akar mecliste yaptığı bir konuşmada, bir basın açıklamasında aynı zamanda şöyle demişti: işte oralar çok sarp coğrafyalar, çok zor, orada tutunmak işte zor, bazısı konuşuyor ama gidip yirmi dört saat orada kalamazlar e, diyerek aslında orada kalmanın, orada tutunmanın ne kadar zor olduğunu kendince itiraf etmişti. Ve bütün bu teknolojik üstünlüğe rağmen işte sürekli keşif uçakları, helikopter hareketliliği, indirmeler, işte F on altı savaş uçaklarının kaldırılması vesaire vesaire, bütün bu teknolojik üstünlüğe rağmen oralardaki çatışmalara da gerillalara karşı bir üstünlük elde edememiş ve kışın çekilmek durumunda kalmışlardı. Şimdi tabii muhtemelen yeni bir durum değerlendirmesi yaptılar ve e, bu operasyona yeni bir boyut kazandırmak istediler. Bu saldırıları e, başka şekilde sürdürüp sonuç almak istediler. Onun için seçimlerden sonra Mesrur Barzani, Mesut Barzani'nin oğlu Mesrur Barzani, Güney Kurdistan Hükümeti'nin Başbakanı sıfatıyla Ankara'ya gitmiş. Orada Tayyip Erdoğan, Hakan Fidan ve şimdiki Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'le e, eski Genelkurmay Başkanı görüşmüştü ve Yaşar Güler ne demişti? Demişti ki çok olumlu görüşmeler oldu ve bu olumlu görüşmelerin pratik olumlu sonuçlarını yakında göreceğiz demişti. Aslında işaret ettiği durum buydu. Yani işte bir operasyon, bir saldırı hazırlığı ve bu saldırı hazırlığı içerisinde K D P olmasa bir sonuç elde edemeyeceklerini gördükleri için Ankara'da böyle bir toplantı tertiplediler ve bu toplantıya Mesrur Barzani de katıldı. Tabii diğer türlü işte istihbarat yetkileri şu bu falan alt kademelerde görüşmeler zaten var. Hatta Selahattin'de, Hewler yakınlarındaki Selahattin kentinde bir ortak koordinasyon merkezini iki yıl, üç yıl evvelden kurduklarını biliyoruz ve bu zaten basına yansıdı, gizli bir şey değil. Dolayısıyla Türkiye Zap'ta, Zap ve Metina'da sonuç alabilmek için K D P'nin daha etkin bir rol almasını, K D P'nin bizzat artık çatışma, savaş mevzilerine kadar gitmesini istiyor olacak ki K D P işte biraz evvel gördüğümüz e, görüntülerde de görüldüğü gibi iki Ağustos tarihinden itibaren Amediye hattından yoğun bir göç sevkiyatında bulundu. Şimdi bugün H P G Basın İrtibat Merkezi Sözcüsü Serdar Yektaş, Sterk T V'ye e, Selman Aslan'a konuştu. Öğlen programına katıldı ve dedi ki e, K D P komutanları ve sorumluları çıkıp e, izlediğimiz yol Kürdistan halkının çıkarınadır desinler. Halkı ikna etsinler, baş göz üstüne biz de ikna oluruz. Halkımızı katleden, tecavüz eden bu işgalcilere kalkan olmanızda halkımızın nasıl bir çıkarı var dedi. Yani Türk ordusuna kalkan e, olmanın e, Kürt halkına nasıl bir e, çıkar sağladığını Kürtlere açıklasınlar diye K D P'ye çağrıda bulundu. Tabii ki bu tür çağrılar daha evvel de vardı ve hiçbir zaman bu çağrılara ikna edici bir e, cevap gelmiyor. Dolayısıyla K D P'nin e, bu girişimi sadece işte Türk ordusunun veya K D P'li kimi yetkililerin söylediği gibi gerillalara, P K K gerillalarına karşı değil, aslında Kürt halkının, Kürdistan halkının e, tümünün çıkarınadır. Diyelim ki K D P'nin arzuladığı ve istediği gibi P K K bu bahsettiğimiz bölgede kırıldı. Yani diyelim ki Zap, Metina ve bütün bu e, bahsettiğimiz bölgeler Türk ordusunun denetimine girdi. Yani bu Kürt hareketinin biteceği, kırılacağı anlamına zaten gelmiyor. Diyelim ki öyle. Bu K D P'nin yanına Türk ordusu bırakmaz ki. Yani P K K kırılırsa, Türk ordusu Güney Kürdistan ve Kuzey Kürdistan'da istediğine ulaşırsa, Öbürsü gün, bir gün geçmeden iki saat sonra Türk askerleri Mesut Barzani'nin kapısında olurlar ve bu defa ona saldırırlar. Şimdi de zaten sürekli görüşüyorlar ama bu defa başka türlü olurlar. Bunun en güçlü referansı da e, iki bin on yedide yapılan referandum. K D P'nin organize ettiği referandum sürecinde Tayyip Erdoğan'ın Mesut Barzani'yi aşağılayarak işte o bu referanduma karşı çıkması vesilesiyle yaptığı konuşmalarda görüyoruz. Yani Türk ordusu, Türk devleti Kürtlerin hiçbir yerde kazanım elde etmesini, statü elde etmesini istemiyor. P K K'yi gerekçe gö- gösteriyor, bahane yapıyor. P K K'yi gerekçe göstererek Kürtlere saldırıyor. P K K kırılırsa zaten Kürtler adına kayda değer bir mücadele kalmaz, kayda değer bir direniş kalmaz diye düşünerek P K K'yi, P K K'ye saldırıyı öncelik hale getiriyor ve dolayısıyla Kürtler arasında da bölünme yaratmak için ve dünyaya işte ben Kürtlere karşı değilim, sadece bir gruba karşıyım demek için K D P'yi de kendi yedeğine, kendi yanına çekmiş oluyor. K D P de kendi ailesel, bireysel çıkarları için, kendi aile hanedanını korumak için Kürtlere karşı e, tertiplenen bu saldırıların içerisinde ne yazık ki rol alıyor. Şimdi orada durum bu. E, K D P işte biraz daha ilerlerse veya işte şey olursa artık e, yani bu çatışmanın bir tarafı olduğunu zaten fiilatta göstermiş olduğu gibi herhalde başka türlü de gösterecektir. Dolayısıyla K D P'nin artık bu noktadan geri çekilmesi de zor. Yani çünkü Türk ordusuyla bu kadar içli dışlı olduktan sonra, bu kadar angaje olduktan sonra, onlara bu kadar öncülük yaptıktan sonra, bir kadar istihbarat verdikten sonra, bu kadar kalkan olduktan sonra artık bundan geri adım atmaları da imkansız. İstemezler zaten geri adım atmayı ama isteseler de atamazlar. Şimdi tabii gelişmeleri takip edeceğiz. Ee, bu tehlikeli girişim nasıl bir aşamaya geçecek o da belli değil. Şimdi e, bugün tabii H P G Basın İrtibat Merkezi'nin Zap'a ilişkin açıklamaları da oldu. Günlük oluyor. E, ağır silahlar kullanılıyor ve H P G'nin açıklamasına göre Zap'ın batısında özellikle çatışmalar ve saldırılar var. Karşılıklı saldırılar ve e, çatışmalar var. Türk ordusu e, işte hava saldırıları da gerçekleştiriyor ve e, savaş uçaklarıyla dün e, Amediye bölgesinde savaş uçaklarıyla bir saldırı olmuş. E, Şikefta Brindara, Zap'ın Şikefta Brindara'da da şey saldırılar olmuş e, ve saldırılar e, devam ediyor. Dolayısıyla e, işte yani bu süreç öyle anlaşılıyor ki geçen sene olduğu gibi e, bir sonbahara, kışa doğru kadar bu şekilde e, devam edecek gibi görünüyor.
Bunları şimdilik aktarıyoruz. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.